sekiz Mart Kadınlar Günü'nde böyle bir ormanın oluşturulması, bu şehrin kadınlarına ve bütün kadınlara verilecek en değerli armağan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi çatısı altındaki tüm kadın çalışma arkadaşlarım adına bilmenizi isterim ki bizleri onurlandırdınız, çok mutlu ettiniz. Bütün çalışma arkadaşlarım adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Umuyorum ki bu ormanla birlikte İstanbul'da ve kadının yaşadığı her yerde cinsiyet eşitliği de köklenip yeşerecek.
Kıymetli konuklar, bolca hanımefendi görüyoruz. Değerli H D P Eş Genel Başkanı, Sayın İl Başkanımız, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz ama bugün daha çok koca İstanbul kentinin emekçi kadınları, hanımefendiler, gerçekten sizlerle burada olmaktan büyük keyif duyuyorum. Tabii bu arada ağaç dikimine yardımcı olacak olan da beyefendiler var. Onları da selamlıyorum buradan. Emekçileri, onları da selamlıyorum. Kadınlar Günü. Böyle bir günde aslında bütün yöneticilerin, hele hele erkek yöneticilerin kadınlara biraz hesap vermesi gerekiyor. Sorumluluğun, e, özellikle erkek olarak sorumluluğun büyük bir kısmı yöneticilere ait. Bugün kadınlarla ilgili bu sorunun cevabını bulmamız şart. Ben İstanbul'un güçlü ve mutlu bir kadın şehri olmasını çok arzu ediyorum. Tabii bunun olabilmesi için koşullar var. Kadınların önündeki bütün engelleri kaldırabilmek, yaşamla ilgili engelleri kaldırabilmek, iş edinmeleriyle ilgili engelleri kadın, e, kaldırabilmek. Günün sonunda hayatı doya doya özgür bir biçimde yaşamalarını sağlayabilmek. Dolayısıyla bir yönetici olarak gerçekten ben bu anlamda kendimi sorumlu hissediyorum ve her anımda bunu yok etmek, bu olumsuz ortamı dağıtmak adına elimden gelen çabayı da ortaya koyuyorum. Cesur bir biçimde yapmaya da devam edeceğim. Bunu yapıyorum. Birçok yerde söyledim, burada da söyleyeyim. E, hayatımın belli dönemlerinde yoğunlaşan biçimiyle etkileşmesi yüksek dört kadının etkisiyle yapıyorum bunu. Başta sevgili eşim burada. Onun e, ortaya koyduğu kadının toplumdaki yerinin yukarıya çıkmasına dönük, eşitlenmesine dönük çabaya karşın bunu yapmakla yükümlüyüm. Elbette ki beni hayata getiren anneciğim için yapmakla yükümlüyüm. Kız kardeşim var. Ama daha da ötesi, gelecekte bu güzel vatanda ve bu güzel dünyada aynı şekilde özgür, kendine özgüveni yüksek, iyi yetişmiş bir kadın olabilmesi için sevgili kızım için yapıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak biz bunları yaptığımız takdirde, bu değerli adımları attığımız, bu bilinci yükselttiğimiz, kadının bu ortamdaki, bu e, şehirlerdeki yaşama kalitesini yükselttiğimiz takdirde ben eminim ki gerisini kadınlar yerine getirir. Sivil toplum kuruluşları, kadına dair kurum ve kuruluşlar gereğini yapar diye düşünüyorum. Ve yolun başındayız. Şunu da söyleyeyim, iyi ilerliyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak çok güçlü adımlar atıyoruz. Bugün burada çok sevgili eşimin baştan beri heyecanla anlattığı güzel bir adımı hep birlikte atıyoruz. Bunun içinde çok güzel duygular var. Öncelikle kurumda çalışan on beş bin kadının adına fidan dikimi var. Ama onun ötesinde Türkiye'de kadın yönetici olarak kim var ise siyasi parti genel başkanlarından siyasi temsilcilere, il başkanlarımıza, belediye başkanlarına, herkesin adına bir fidan dikiyoruz. Bu orman bir ağaç gibi tek ve bir hür ve bir orman gibi kardeşçesine sözünün aslında karşılık bulduğu bir zemin oluştursun istiyoruz. Bu topraklara bu yakışır. Bu topraklarda bu fidanlar boy verdiğinde, topraktan beslenip yemyeşil bir ortam yarattığında hepimizin o güzel emeğinin karşılığını görmüş olacağız. İçinde barış var, sevgi var, huzur var. İçini bu duygularla doldurmak istiyoruz.
Dönem dönem memleketimizin zorlandığı anlar var, biliyoruz. Bu memleketin en zor anlarında bizlerin doğru adımlar atması, cesur adımlar atması ve toplumu kucaklaştıran adımlar atması memleketin bu zor koşulları aşmasına vesile olur. O bakımdan ben İstanbul'un on altı milyonluk şehrin belediye başkanı olarak bu adımları da atmakta sorumlu ve yükümlü bir kişiyim. Bundan asla geri durmam. Ben bu memlekette, bu güzel memlekette, bu sınırların içerisinde her karış toprağın, her vatandaşın, her bireyin mutlu olması için adım atmakla yükümlü bir yöneticiyim. Bu şehirde özgürlük, bu şehirde barış, bu şehirde huzur olursa memlekette de olacağı kanaatindeyim. Onun için ben bu adımları atmakta asla ve asla geri durmam ve durmayacağım da. Zira tümden iyi niyetle vatanını, milletini seven seksen üç milyon insanın barış ve huzur içerisinde yaşadığı bir memleket arzuluyorum. Ben bu şehir ve bu memleket adına bu güzel adımları attıkça eminim ki en fazla bu güzel duyguların sahipleneni de kadınlar olacaktır. Kadınların o anaç duygusu bu memleketin her tarafına yaygınlaştıkça kötü cümlelerin, kötü hislerin yok olduğu ve onlara, o duyguları besleyenlere fırsat tanınmayan bir ortam olacağına adım gibi eminim. Onun için iyiler her zaman kazanır. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. İyilikten geri durmayacağız. İyilikten geri durmadığımız sürece iyilerin kazanacağında, kazanacağından da adım gibi eminim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü Hatıra Ormanı'na fikriyle, varlığıyla, emeğiyle katkıda bulunan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Ormanın fidanlarına isimlerini vermekten gurur duyduğumuz çalışanlarımıza, az önce söylediğimiz gibi bütün kentin ve ülkemizin yönetici kadınlarına isimlerini vermekten büyük gurur ve onur duyuyorum. Ve bu anlamda bütün kadınlara da gönülden teşekkür ediyorum. Ben şimdi çok fazla sözü uzatmadan bu güzel projenin gerçek fikir sahibi ve bu projenin bu e, şekilde vücut bulmasını sağlayan sevgili eşim Dilek İmamoğlu'nu buraya davet ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, bu anlamlı günde hepinize hoş geldiniz diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Ben biraz daha kadınsal yüklü, duygusal yüklü konuşma yapacağım. <laughs> İnsanlığın, insanlığın yeryüzündeki macerası sayısız başarılarla dolu. Bunlara, buna hepimiz her gün şahit oluyoruz. Virüslere karşı aşı geliştiriliyor, Mars'a gidiliyor. Her gün her konuda yepyeni bilgiler ediniyoruz. Ama çok büyük bir eksiğimiz var. Kadınların hayatı tamamen eşit bireyler olarak katıldıkları bir dünyanın nasıl güzel bir yer olacağına dair çok az bir fikrimiz var. İnsanlığın böyle bir tecrübesi olmadı çünkü. Bütün insanların kayıtsız şartsız eşit kabul edildiği bir hayatı yeryüzünde kurmayı başaramadık henüz. Bu yolda çok önemli adımlar atıldı elbette. Eşitlik idealini hayata geçirebilme yolunda çok değerli mücadeleler verildi. sekiz Mart işte bu çabalara duyduğumuz saygının, eşitlik idealine bağlılığımızın ifadesidir. Özgür, adil, barışçıl bir dünya ancak eşitlik temeli üzerinde kurulabilir. Cinsiyetler arası ayrımcılığın olmadığı, toplumsal eşitliğin üstün bir değer kabul edildiği, hayatın bütün alanlarında fiilen yaşandığı bir dünya. Böyle bir dünyayı kurabilmek için öncelikle kadınların ve erkeklerin buna inanmaları, bu yeni hayatın güzelliklerini kendi içlerinde hissedebilmeleri gerekiyor. Dayanışma olmadan bu hayatta çok az şey başarabiliriz. Eşit bir dünyayı da ancak kadınlar ve erkekler arasında güçlü bir dayanışmayla inşa edebiliriz. sekiz Mart işte bu dayanışmanın ifadesi olarak da çok anlamlı ve değerlidir. Uğradıkları bütün ayrımcılıklara, maruz kaldıkları her türlü şiddete rağmen kadınlar kendi içlerindeki güç ve potansiyele güvenmekten, dayanışmayla her zorluğu aşabileceğine inanmaktan asla ve asla vazgeçmeyecektir. Kadın olmak bizlere kendimize güvenmek için ihtiyaç duyduğumuz her şeyi sunuyor aslında. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, dünya yüzünde gördüğünüz her şey kadının eseridir derken bu özgüvene sahip olmakta ne kadar haklı olduğumuzu bize hatırlatır. Kadın ve erkeğin hayatın her alanında birlikte var olabilmelerinin yolunu açmak için eşitlik kültürünü toplumsal dokunun temel unsuru haline getirmek zorundayız. Bu son derece kapsamlı ve geniş boyutlu bir çabayı gerektiriyor.
Eşitlik adına eğitimde, üretimde, kamu yönetiminde, siyasette, medyada, hukuk sisteminde ve tabii ki kentsel yaşamın, kentsel yaşamda atılması gereken çok önemli adımlar var. Cinsiyet ayrımının yapılmadığı, toplumsal eşitliğin amaçlandığı, ötekileştirmenin, kutuplaşmanın olmadığı bir toplumsal yapı ancak tüm kurum ve mekanizmaların birlikte hareket edebilmesiyle mümkündür. Hiç kuşku yok ki bu bütünsel mücadelenin en önemli ayaklarından birini de hukuk sistemi ve yasalar oluşturuyor. Bu açıdan kadın cinayetlerinin ve aile içi şiddetin önlenmesi, kadının toplumsal konumunun güçlendirilmesi için tüm kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarına tek tek ve birlikte çalışma yükümlülüğü getiren İstanbul Sözleşmesi çok değerli ve çok değerli bir çerçeve sunmaktadır bize. Temel ve evrensel insan hakları belgelerinden biri olma niteliğini taşıyan bu sözleşmenin İstanbul'la anılması, ülkemizin bu uluslararası sözleşmeyi imzalayan ilk ülke olması çok değerlidir. Elbette İstanbul Sözleşmesi'nin çizdiği çerçevenin kağıt üstünde kalmaması, hayata geçirilmesi gerekiyor. Son bir iki günde tanık olduğumuz ve hepimizi çok içten yaralayan insanlık dışı kadına yönelik şiddet olayları da bu konuda artık kaybedecek zamanımızın olmadığının net ve açık bir göstergesidir. Kadına yönelik şiddet ve ayrımcılığı önleyerek kadınların toplumsal konumlarını güçlendirmek Türkiye'nin en önemli meselelerinden biridir. Bu konuda bütün siyasi anlayış ve yapıların birlikte hareket etmesi şarttır. Her siyasi anlayıştaki kadınların birbirleriyle daha güçlü, daha yoğun bir iletişim içinde olması bu uzlaşmanın sağlanmasına çok önemli bir katkı sunacaktır. Bugün ilk adımını atmakta olduğumuz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü Hatıra Ormanı'nın kadınların hak mücadelesi kadar bu uzlaşmayı da simgelediğini düşünüyorum. İçerisinde farklı özelliklerdeki ağaçları, farklı yaşam biçimlerini barındıran, hayatını bu çeşitlilikten alan ormanlara çok ihtiyacımız var. Ormandaki her bir ağaç, topraktan gelen kökleri, gökyüzüne uzanan dalları ile yaşam döngüsünün en önemli unsurlarından birini oluşturur, tıpkı kadınlar gibi. Ağaçlar varsa yeryüzünde hayat vardır, tıpkı kadınlar gibi. Kadın varsa sevgi, şefkat, barış, huzur vardır. Kadın varsa hayat vardır. Kadın varsa dünya vardır.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü Dünya Kadınlar Günü Hatıra Ormanı'nı oluşturacak fidanları adlarına dikmekten onur duyduğum tüm kadınlara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ayrıca bu projemizin hayata geçirilmesinde desteklerini esirgemeyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi değerli yöneticilerine ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Günümüz ve her günümüz kutlu olsun.
Tamam. Ercan abi geri gel. Ercan abi.
Sayın Sümeyra Koca sıradaki kadın gazetecimiz. Sayın Gülden Çoktan bir diğer kadın gazeteci dostumuz.
Başkanım bir fotoğraf alalım. Efendim. Tamamdır. Onur iyi misin orada?
Sayın Pınar İlik Üçer yine burada sahada görevinin başında olan kadın gazeteci dostumuz.
Evet başkanım buradayız. Tamamdır efendim.
Kendisine de hoş geldin diyoruz.
Evet buradayız efendim.
Beyefendi.
Sayın Sema Akbulut, sırada siz varsınız efendim.
Tamamdır başkanım.
Yine sahada birlikte çalıştığımız kadın gazeteci dostumuz.
Evet buradayız efendim.
Sayın ve bugün son olarak Sayın Fatma Aksu'da günün anısına adına ağaç dikilecek kadın.
Evet efendim. Buradayız. Evet başkanım Fatma Hanım buradayız.
Tamam. Tamam.
Hadi sen beraber. Ben hiç beceremem böyle. Ben erkeğin gücünü kullanıyorum. Yapacak bir şey yok.
Yok, yapma sakın, sakın yapma.
Fiziksel gücümü indirmek istiyorum.
Vallahi Canan Başkan çok iyisin.
Karadeniz kadını olmak böyle. Deyip birazcık. Daha doğrusu Karadeniz erkeğinin tembelliği bizi böyle yaptı dermiş.
Evet. Dibine şey koyuyor muyuz bunun? Önce onu mu koyuyorsun? Bu arada e, bütün ağaç diktiğimiz isimlere sertifikalarını eşimle yolladık, yolluyoruz. Onu da dile getirelim. Şimdi buradan sonra da Sayın Meral Akşener'in ağacını hep beraber eşimle dikeceğiz.
Ben Meral Hanım'la görüştünüz sanırım, değil mi? Kendisi şehir dışında olduğu için.
Tabii tabii dün kendisine sertifikamızı ilettik. Özellikle bu girişime sanırım dün eşimi de aradı telefonla.
Evet, teşekkürlerini iletti.
Teşekkürlerini iletti. Bugün e, biz tabii eşimle hem bu anın e, güzelliğini yaşıyoruz hem de biraz kolay bir zaman değil eşim ve bizim açımızdan da. Bugün özellikle bütün anneler için de ağaçları dikiyoruz. Başta sevgili annelerimiz olmak üzere. Meral Hanım da e, bu ağaçları efendim?
Kıymetli ablamız. Kıymetli ablamız o da bizim.
Evet, bizim <laughs> ablamız doğru.
Evet.
E, onun adına e, dikilen bu ağacın bu e, memleket için e, hayatını feda etmiş bütün şehitlerimize ve onun güzel annelerine de bu ağacı dikmiş oluyoruz. Onun da bu mesajını iletelim. Umut ederim bu buradaki ağaçlar bu ülkenin barışı, huzuru, mutluluğu için büyüyecek. Beraber büyütmemiz lazım. Hep birlikte büyütmemiz lazım. Çabamız o. Ben Dilek'in bu girişimini yürekten alkışlıyorum. Çok da onur duydum. Burada her isim var. Şimdi Emine Erdoğan hanımefendinin ağacını hep beraber dikeceğiz.
Peki efendim, dün, dün Twitter'dan bir e, iyi dileklerinizi paylaştınız. Hem e, Sayın Meral Akşener hem de Sayın Pervin Buldan'ın e, adını da yazarak e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladınız ama bu mesajınız siyasette yankı uyandırdı, eleştirilerine neden oldu.
Evet.
Bugün bu tören de yine aynı şekilde eleştirilecek gibi aynı isimlerden dolayı. Ne diyorsunuz bu e, yankıya?
Biz herkesi davet ettik. Biz memleketin her şahsına e, seksen üç milyon insan olarak bakıyoruz. Bu memleketin bireyleri olarak bakıyoruz. E, tümüyle iyi duygularla yazılmıştır dünkü mesajımız. Sağında, solunda, arkasında, önünde hiç kimse bir şey aramaz. İçi tamamen iyi duygularla doludur. Az önce de söylediğim gibi iyi duygular kazanır, iyilik kazanır. Biz bu memleketteki bütün kötülükleri def etmek istiyoruz. Bölüp parçalamayı, birbirlerine ayrıştırmayı hedef edinen hangi dil varsa bu topraklardan uzak olsun istiyoruz. Ee, tümden bayrağımızın, milli birliğimizin var olması için tek bir vatandaşımızın bile dışında kalmayacağı bir süreç yaşamak istiyoruz. Bu memleket de öyle kuruldu. Hala da o inançla ayakta, dimdik ayakta. Allah'ın izniyle bu da olacak. İyilik kazanır, iyiler kazanır. Kimse iyilikten geri durmasın.
Başkanım, e, H D P eş
Evet. Ne güzel, hoş geldi, sefa geldi.
siyaseten bir ittifak olarak da algılanabilir.
Yok, hiç öyle bir şey yok.
Yani öyle bir yorumlara ne dersiniz?
Hiç öyle bir şey yok. Biz e, nasıl İslam İttifakı dedik? Türkiye İttifakı. Memleketin herkesin içinde olduğu bir ittifak. Şimdi ne yaptık?
Kendi adımıza ağacımızı diktik. Emekçi kadınlar adına ağacımızı diktik. Ee, şimdi diğer şahsiyetler kendi isimlerine ağaç dikiyorlar. Burada kıymetli Meral Akşener hanımefendi ablamız için ağaç diktik. Bak ayırmıyor, ayırmıyoruz. Şimdi de Sayın Emine Erdoğan için, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan. Bu fikir kadın fikri. Ben de bu kadın fikri önünde saygıyla eğiliyorum, onu yerine getiriyorum. Bunu anlayan anlar. Şimdi müsaade ederseniz eşimle kol kola Emine Erdoğan hanımefendinin ağacını dikmeye gidiyorum. Sağ olun.
Kutlu olsun. Teşekkürler.
Çok çok naziksiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Rica ederiz.
Hep birlikte memleketin güzelliği, barışı, huzuru için hep birlikte inşallah buradaki ağaçların yeşermesi gibi umutları yeşer, yeşertelim hep birlikte.
Bu fidanlar can verecek Sayın Başkan.
Aynen öyle. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bir güzel bir şey söylemek istiyorum. Aklıma bir şey geldi. Ee, daha önce de söylemiştim. Aa, aklına böyle biraz öfkeli bir e, cümle söylemek gelen bir siyasi hemen aklına annesini getirsin. Anne müthiş bir vicdandır. Ee, anne e, olağanüstü bir vicdandır. Onun emeği üstünüzde durur. Hani kötü söz söyletmez size. Ben aynı zamanda dediğim gibi burada Sayın e, Emine Erdoğan hanımefendinin fidanını dikerken annelik duygusunu hiçbir siyasi aklından çıkarmasın. Annesinin duygusunu ve annesinin ona kattıklarını ben bütün anneler için aynı zamanda bu ağacı da dikmiş olalım Dilek'le beraber. Tabii bir anne olarak eşimin eşimin önce başta. Bu arada dediğim gibi yani e, Emine Erdoğan hanımefendi olmak üzere bütün hanımefendilere de sertifikalarını yolladık. İnşallah hayırlara vesile olsun, güzel duygularla büyüsün bütün bu ağaçlar. Evet. İ E T T ailesi. <laughs> Hiç kadın kadın şoförlerimizi bir arada gördünüz mü? Gelin bakalım şöyle, gelin bakalım, gel. Gel, gel Dilekçi. Kadın düş. Hadi. Sen de böyle gel, sen de böyle gel. Hah, ya da orada dur, tamam. Hah, tamam. Tamam, biz size yollarız bak. O, Onur, İ E T T şoförlerini unutma. Dur sen de gel, sen de gel. Rica ederim. Tamam. Tamam, şimdi oraya geliyoruz. Gel.
Burada başkanım.
Güzel.
Tamamdır efendim.
Çok güzel. Hadi bakalım.
Evet başkanım burada.
Güzel. Güzel.
Tamamdır efendim.